Ay, bunu mu giysem acaba? Bakayım. Yok olmadı. Ne giyeceğim ben ya? Acaba bunu mu giysem? Yok be, bu da çok hmm, basit. Bence en güzeli bu üstümdeki oldu ya, değil mi? Bakayım. Şöyle şuna da böyle biraz küpe falan taksam. Bence bunlar güzel olacak. Ay oğlum ben eskisinden daha güçlü görecek. Görsünler bakalım o Şerzanoğulları. Berfin neymiş? Baranların kızı Berfin kimmiş? Görsünler bakalım hepsi birlikte. Ay çok güzel oldu bakayım. Vallahi yakıştı ha. Ah, saçlarım da böyle güzel oldu. Hele makyajımı da biraz böyle üstünden geçeyim de. Oh. Mis gibi mis mis. Hazırım.
Hatice uyandığını söyledi. İlaç vaktin geliyor. Bir şeyler ye, ilaçlarını içersin sonra. Tamamen iyileşince de sana sevdiğin yemeklerden yapacağım, tamam mı? Hadi bakalım.
Yemeğimi yemek için masaya oturacağım.
Aç bakalım ağzını. Hmm. Şifa olsun. Ne oldu?
Annem hep kendin yemek yemelisin diyordu.
Annen çok doğru söylemiş. Ama şimdi sen hastasın. İyileşince kendi yemeğini kendin yersin, tamam mı?
Ama ben yine de veliahtım ya, kendi işimi kendim görmem lazım.
Sen şimdi hasta bir veliahtsın. Neymiş? Veliahtlar da hasta oluyormuş, değil mi? İyileşince kendi işini bir veliaht gibi kendin görürsün. Aç bakayım. Şimdi hasta bir çocuk olarak bu çorba bitecek. Sonra iyileşince sen veliahtlığına devam edersin.
Tamam.
Aç bakalım. Aferin. Hadi ekmekten daha. Nasıl güzel olmuş mu? Gülcan ablan yaptı.
İşte kızım, bu gördüğün yerler hepsi bizim.
Nasıl yani, bizim mi?
Evet bizim, benim, amcanın, babanın, halanın, Musa'nın ve de senin.
Benim mi?
Evet kızım, senin de artık böyle oyuncaktan evler değil, gerçek evler yapacağız.
Başka yerlerde var mı dede?
Var kızım ama bir günde seni gezdiremem oraları. Kızım zamanı geldiğinde hepsini tek tek göstereceğim.
Keşke Musa da gelseydi.
Olur kızım, bir gün ikinizi birlikte çıkarır gezeriz.
Nereye gidiyoruz dedeciğim?
Şimdi akrabalarının kalan kısmını tanıyacaksın.
Başkaları da mı var?
Var kızım, günü geldiğinde hepsini tek tek tanıyacaksın.
Başaramadım. Planladığım hiçbir şeyi başaramadım. Sevdamdan da vazgeçemiyorum. Bu şehir beni yuttu. Özür dilerim baba. Özür dilerim. Özür dilerim Emir.
Anneanne ben geldim.
Aa, kimler gelmiş? Hoş geldin kızım. Nasılsın?
İyiyim.
Misafir kabul ediyor musun?
Misafirlik ne demek Şehmus Bey? Tabii, hoş geldiniz. Buyurun geçelim. Gel kızım.
Şimdi lafı uzatmadan söyleyeyim Yaman Bey. Sait Akbay çalışmaktan lanet geldi.
O yüzden Afganistan ve burasının arasındaki ticarette yeni birisiyle çalışmak istiyoruz. Sizi de fazla tanımıyoruz.
Bizi size en iyi, bizi tanıyanlar söyler efendiler. Araştırın sorun. Bizim aile bölgenin en bilinir, en güvenilir ailelerindendir.
Bizi önerenler anlatmadı mı?
Anlattı da bu devirde kime güveneceğimizi bilmiyoruz.
Sözümüzü sayarak buraya kadar geldiniz. Şeref verdiniz. İnsan dostunu da düşmanını da ticarette tanır. Öyle derler. Bizim her şeyimiz açık ve şeffaftır. Bu Sait Akbari eğitimden biz delalet ettik. Şu anda en güvenilir ve garantili ticaret yapacağınız insanlarla birliktesiniz.
Tamam, ufaktan başlayalım o zaman.
Oğlum, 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 oğlum diye tutturdu ya. Allah Allah, ne oğluymuş arkadaş. Bana bak, hah. Saat kaç oldu? Halen yok ortada. Hadi, de haydi. Ha ben böyle döneyim, döneyim, bekleyeyim. Berfin Hanım belki kıyafetlerini giyer de gelir de biz de gideriz. Ha. Hayatımda hiçbir kadını bu kadar beklemedim ha. Öyle, öyle. Yok. Şiştim, vallahi şiştim. Nerede?
Ne oldu, daha gitmediniz mi?
O kızın odadan çıkarsa gideceğiz baba.
Berfin!
E baba geliyorum ha.
Biliyorsun, çocuğu almak için hukuk yollara başvurduk. Sen ortalığı karıştırıp ayağımıza sıkma. Dikkat et.
Tamam baba.
Ya tamam aman deyip geçiştirme. Sen Yaman'ı görünce ayarların bozuluyor.
Ya tamam dedik ya baba. Ya kızım hadi sen de ya, hadi ya.
Ben geldim. Ya geldim işte ha.
Baba,
Hı.
Şerzanoğulları'nı arasan
Hı.
oraya kırmızı halı mı serseler acaba?
Olur.
Baba, sen bu elbiseye on üzerinden kaç puan verirsin? Ya kızım, film galasına mı gidiyoruz bu ne?
Ya ne varmış halimde ya? Arkamdan çevirdikleri filmler için böyle giyindim ha.
Ya kızım daha düzgün bir kıyafet yok muydu?
Baba, her zamanki halim.
Evet.
Ya hazırlanmışım ne güzel işte gidiyoruz haydi ya.
Ya önceki halini bilmesek bize yutturacaksın ha.
Abi ne varmış halimde? Allah'ını seversen bir söyler misin? Oğlum beni iyi görsün istedim. Şurada kırk yılın başında bir giyinmişim, süslenmişim.
Tabii oğlum seni görebilirsin.
O niyeymiş? Allah Allah.
Ya ne Allah Allah kızım.
Ne?
Şu yüzündeki boyadan ben bile seçemiyorum seni. Bu kim alfa ya, Berfin mi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.